Aa, of, neredeyim ben? He? Oh. Uyanın siz de, hadi uyanın. He? Ne oldu? En son vurulmuştuk biz. Aynen, siz vurulmuştunuz. Dün gece dün o çocuk bizi vurmaya çalıştı. Oh. Hem de senin bacağından da vurmaya çalıştı. Senin dizinden de vurmaya çalıştı. Bakayım dizin halen yaralı mı? Evet. Halen de minnacık yara var. Ama bir şey olmaz. O çocuğu yarın öldürüyoruz. Hatta bu gece öldürüyoruz. Dur. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni yılı kutluyoruz bugün. Yeni yılımızı bugün kutluyoruz. Yani 4 Ocak benim doğum günüm. Yani siz de benim doğum günüme gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin ve kanala abone olun ki her gün böyle videolar devam etsin. Şimdi en heyecanlı yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bu gece o çocuğu ve o insanları saldırıyoruz. Evet, akşam oluyor. Şimdi gidiyoruz bakalım o çocuğa saldırmaya. Haydi bakalım. Hayır, ne yapıyorsunuz? Saldır çabuk. Hayır. Hayır. Haydi dostum, şuna saldır. Saldırıyorum dostum. Haydi nükleer. Aferin dostum, işte böyle yap. Her insan gelirse ona saldır. Olamaz, arkadaşımızı öldürdü. Olamaz. Bir şey yapmamız lazım. Şuraya saklamam lazım ama ses çıkarmadan. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle saklan bakalım. İşte gördük seni. Çık oradan. Çıkmıyorum. Hayır, hayır. Gördüler beni. Tamam, teslim oluyorum. Durun, çıkıyorum. Tamam tamam. Çıkıyorum, teslim oluyorum. Tamamdır. Çıkıyorum, çıkıyorum. Tamamdır. Gel şimdi bizim yanımıza. Tamamdır. Teslim oluyoruz. Hadi teslim oluyoruz. Sakın ateş etmeyin, sakın. Şimdi. Aa. Şimdi dostum. Nükleer silahı.
Aferin dostum be, çak. İşte bu. Adamları yeniyoruz. Olamaz, olamaz. Şehirde insan kalmıyor. Hayır, beni de öldürebilirler her an. Kaçmam lazım. Gel buraya, öldüreceğim seni. Hayır, ben bir sniper oyuncuyum. Onunla savaşamam. Kaç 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 kaç. Bekle, benim gizli yer altım var, oraya gideyim. İşte gizli geçidim burası. Aç. Aç. Biraz zor açılır. İşte açıldı gizli geçit. Tamamdır. Şu şarteli de alayım, ne olur ne olmaz. Tamamdır. Şuraya koy ve tamamdır. Kapanır birazdan. Tamamdır. Kapandı gizli geçit. Oh be. Ölmek için çok yaşlıyım. Çok yaşlıyım. Yardım edin bana lütfen. İşte insanlara da saldırmaya başladı. Olamaz. İnsanlara saldırıyor. Bir şey yapmam lazım benim. Ama aklıma bir plan gelmiyor ki. Olamaz. Olamaz. Kaçmam lazım. Olamaz. Oh, nefes de alamıyorum. Olamaz. Olamaz. Ölmek de istemiyorum. Kaçmam lazım benim buradan. Olamaz. Nasıl kaçacağım? Çık lan karşıma. Öldüreceğim seni. Hayır hayır, çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Beni öldüreceksiniz değil mi? Yo. Ben bu şarteli aldığımda kimse bulamayacak bu şarteli. Tamamdır. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Heh. Fakiri de yanıma alacağım. Fakirle bir plan yapacağız. Bir dakika, fakir ara, fakir ara. Tıt. Efendim birader. Çabuk fakir çabuk gel. Gizli geçide gel çabuk. Birazdan açıyorum gizli geçidi. Tamamdır birader. Olamaz. Lazerliyorlar ve yakıyorlar beni. Tamam birader, kapat telefonu. Tamamdır fakir. Evet, fakir birazdan geliyor. Tamamdır. Şöyle gizli geçidi açalım da fakir yanmasın. Tamamdır. Açıl. Çabuk fakir gel. Geliyorum hemen birader. Hayır. Çiu, çiu, çiu. Hayır, hayır, kaçın. Hayır. Atla şuraya. Oh, kapan, kapan. Hemen. Oh be. Neredeyse öldüreceklerdi beni. Kurtuldum onlardan çok şükür. Niye, ne oldu ki fakir? Ya birader geldiler. Geldiler bana direkt lazer sıkmaya çalıştılar. Nükleer silahla sıkmaya çalıştılar. Neredeyse beni yakıyorlardı. Öldüreceklerdi beni. Ne? Tamam, tamam. Zaten plan yapmak için buraya geldik. Tamam birader, ne planı bu? Kardeşim gel gel. Plan yapacağız.
Büyük bir ordu toplayacağız. Yarın onlarla savaşacağız. Yarın onların işlerini bitireceğiz. Öyle mi? Baksana, çünkü tüm insanlara saldırmaya başlıyor. Böyle giderse bu şehirde hiç insan kalmayacak. Doğru söylüyorsun birader. Doğru söylüyorsun. Şimdilik burada saklanmamız lazım. Burayı idare etmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Olmaz. Çıkmamız lazım bizim buradan. Tamamdır birader. Şimdi fakir buradan çıkıyoruz. Açıl. Tamam fakir. Açıldı gizli geçit. Hemen buradan çıkalım. Hayır birader. O adamlar oradadır. Belki bizi öldürür. Yo yo. Gizli gizli kaçacağız onlardan. Evet. Şöyle gizli geçidi kapatalım. Ne olur olmaz girebilirler. Kapan. Tamamdır. Çıktık gizli geçitten. Tamamdır. Şimdi bir plan yapacağız. Ordularımızla bir plan yapacağız. Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Hazır, rahat. Dikkat. Hazır ol. Dikkat. Tamamdır. Arkadaşlar beni dinleyin. Yarın onların işlerini bitiriyoruz. Hem de bu büyük ordularla. Kendimize bir büyük ordu kurmamız lazım. Bu kadar ordu çok az. Birbirimize, kendimize yeni bir ordu kuracağız. Ve gideceğiz, onlarla savaşacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı. Şimdi soruyorum. Benimle misiniz? Evet. Aferin. Çok güzel. Aferin. Şimdi yarın onları öldürüyoruz. Yarın onların işlerini bugün bitiriyoruz. He he he. Sen bizi bekle oğlum. Sen bizi bekle kötü işçi. Sen daha fakiri çalıştırmadan önce ve bize saldırmadan önce düşünecektin. Ha ha ha. Sen bizi şu ana kadar bekliyorsundur. Ama merak etme. Biz geleceğiz. Yürüyün ordularım. Gidiyoruz. Arkadaşlar son 2 Ocak, 3 Ocak'ta aksiyon dolu bir bölüm olacaktır. O yüzden bu videoyu izle. Şimdi sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.